Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Cihan'ın kaçırılma olayından sonra Baran aile fertleri için korkmaya başladı ve Dilan'ı da eve hapsediyor. Tabi Dilan duyduklarından sonra çılgına dönüyor. Ee, yeni işe başlamış, yeni gidip geliyordu ve e, bu şekilde daha ilk günden e, ev hapsine tutulmuş olması Dilan'ı biraz çileden çıkarmış olacak ki e, Dilan odaya girdiğinde her yeri dağıtıyor. Ancak e, Baran bunu yapmakta çok haklı çünkü önümüzdeki bölümlerde ne yazık ki Cevahir'in Dilan'ı kaçırma planı olacak ve e, Dilan'ı bir yerlere kaçırmak isteyecek. Dileğimiz o ki Dilan'ın başına çok kötü bir şey gelmemesi. E, tabii dikkat ederseniz Dilan'ı da güçlü bir iş kadını haline getirme e, planları var senaristlerin. Bence yeni sezon bunun üzerine kurulu olacak. E, Sabiha hayatını kaybedip diziye veda edecek ve sonrasında e, bütün mal varlığını Dilan'a bırakacak. Belki de hayattayken yapacak bunu, bilmiyorum ama bence Dilan önümüzdeki bölümlerde, yani yeni sezonda öyle söyleyeyim, e, çok güçlü bir iş kadını olarak karşımıza çıkabilir ve yeni sezonu bunun üzerine kurgulayabilirler. Baran ve Dilan'ın iş çekişmeleri üzerine olabilir. Sizin de fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. Bu arada Fırat ve Gül'e gelirsek Azade gerçekten çok ağır konuştu. Gül'e söylediği sözler hakikaten çok inciticiydi. Ben orada e, Gül'ün hani e, yapabiliyorsan yap, bozabiliyorsan boz diyerek çıkışmasını beklerdim ama e, Gül tam aksine e, hemen oradan çekilip gitti. Zaten bu bölümde de bir ortak geliyor ve ortak geldiği sırada Fırat Gül'e sakın ortalarda dolaşma, e, seni servis yaparken görmesin diyor. Azade'nin söylediklerinden sonra Fırat'ın da Gül'le ilgili bu düşünceleri Gül'ün aklını kurcalamaya başlayacak. Yani Gül e, doğru diyor, Azade haklıymış, benle Fırat denk değiliz, Fırat bile benden utanıyor, benden çekiniyor diyerek e, ne hani aralarını bozabilir ve bu şekilde e, belki Gül'ün önümüzdeki bölümlerde Fırat'a karşı tavırlı olduğu sahneleri görebiliriz. E, Kader ablayla da konuştuktan sonra belki bu evliliği sonlandırmak isteyebilir. Ama e, Azade kesinlikle rahat durmayacak. Yani Gül olur da direnirse Azade bu sefer de başka birilerini devreye sokabilir ve e, sanki Fırat'ın geçmişte bir sevgilisi varmış gibi işte e, ya da yepyeni bir karakter diziye dahil olur ve e, Fırat'ın karşısına çıkar, Fırat'ın aklını çelmeye çalışır. Bilmiyorum ama önümüzdeki bölümlerde Fırat ve Gül ile ilgili çok e, net konuşamıyorum. E, bakalım neler olacak. E, Harun ve Yasmin'e gelirsek e, araları düzelmeye başladı. İnşallah o tarafta güzel bir aşk bizi bekliyor ama e, onlar da iki zıt kutup. Bakalım nasıl toparlayacaklar. İnşallah e, onların da güzel aşkını seyrederiz.
E, Baran Dilan'ı koruyor, kolluyor ama ne yazık ki e, tıpkı o Kız Kulesi hikayesi gibi e, denizin ortasına kule bile diksen eğer kaçırılmak kısmetinde varsa bu kız kaçırılacak. Yani sen onu eve de hapsetsen <laughs> hiçbir şekilde Cevahir Dilan'ı kaçıracak arkadaşlar. Bu arada Cevahir'in Baran'la da ilgili planları var. Önceki videoda biraz bahsettim bundan. Şiar'ın öldürülme meselesi. O e, orada bir video çekildi ve o video üzerinden bence önümüzdeki bölümlerde Baran'a şantaj yapılacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak, hemen yorumlara yer vereceğim. Biz Baran'ın Dilan'a araba almasını beklerken Baran Dilan'a silah verdi. Ya işte Texas dizisine döndüğü için <laughs> dizi Baran artık hediye olarak silah veriyor. Cevahir'in Sabiha'ya e, ne güzel çütlüktür, Allah ayırmasın demekle, çütlük ne <laughs> bilmiyorum da e, hani onları ayırmaktan mı bahsediyordu anlamadım demiş e, yabancı bir arkadaşımız Azerbaycan'dan. Yabancı demiyorum, çok özür dilerim. Biz yani hani e, cümleler biraz şey olunca öyle e, söyledim, kusura bakmayın. E, Azerbaycanlı kardeşimiz diyelim. Artık bir bebeği olsun Kan Çiçekleri'nde Dilan'la Baran'ın. E, dizi çok güzel, Kan Çiçekleri güzel. E, çok güzel bence. <laughs> Çok çok güzel demişsin ama e, Hasan'la Fırat'ın ha, Hasan ha, Fırat Hasan'ın oğlu değil. Bence Kudret Polat'ın kendisinin oğlu olduğunu öğrensin. E, Fırat'ın demek istemiştin herhalde. Baran ve Dilan'ı çok seviyorum. Yağmur Dilan favori güzel kız. Selam Dizimen, Kan Çiçekleri dizisi çekimleri bitmiş. Yoksa devam edecek mi? Bunu bilenler varsa söylesin lütfen. Yani ben e, hani önceki videolarda final yapabileceğinden korktuğum, yani korkuyorum demiştim. E, konuların bir anda pat diye ortaya çıkmaya başlaması, bütün sırların bir anda açılmaya başlaması vesaire. Ya şu anda Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği sırrı var masada. Bakalım o ne zaman ortaya çıkacak. E, Fırat Gül'ü e, söyleyince Azade Cadısı her şeyi öğrendi. Yine ortalığı yıkacak. Nasılsın Dizimen kardeşim? İyi misin? İyiyim, çok teşekkür ederim. Final olmasın demiş başka bir yorumcumuz da. Çok güzel anlatıyorsun. Çok sağ ol. İnşallah bu dizi hiç bitmesin. İnşallah diyelim. Final olmasın. Bırakın bu gençlerin peşini. Biz bu diziye çok alıştık. Ailemizin bir parçası oldu. Bakmak istemeyen bakmasın. Dizi final yapmasın. Sizi seviyoruz. Ne kadar Cevahir ve Hasan aralıkta dolaşıyor. E, dizide hayırlı işler göremiyoruz. Dilbar'ı çok seviyoruz. Baran kısa zaman sonra bütün gerçekleri öğrenecek. Sabiha Cevahir arasında kötü şeyler olacak. Dizi final yapmasın. Azade o kadar şeyler yaşadın ki halen ibret olmadı. Katil Derya'yı gelin olarak kabul ettin. Evde çalışan torununa kabul etmek zor mu geldi? Karakter meselesi kötü kötüyü çekiyor demek. Aynen öyle. E, olmaz Dilan çıkmasın. Baran her anlaştığı dizisi karısıyla oynarsa komik. Bundan sonra oynayacağı dizi için olabilir. Kan Çiçekleri olmasın, dizinin özelliği gitti mi kalitesi düşer. Yeter Hasan'ın foyaları açığa çıksın. Azade'nin tavrından bıktık.
Ee, yok Dilan Baran boşanmasın, üzülürüm, her şeye rağmen şimdiye gibi, şimdiki gibi bir yerlere gelirler. Allah ayırmasın. Bu dizi final yapmaz bence çünkü çok izleyici kitlesi var. Aynen öyle. İnşallah final olmaz. Bence araba aldı, hem de kurşun geçirmez araba almıştır. E, Dilan arabayla çıktı. E, araba bozuldu. Hasan bozmuştur. Aklıma başka bir şey gelmedi. Araba değil silah almış. Sezon sonu Yağmur ayrılsın, Barış Bektaş'ın karısı oynasın, daha gerçekçi olur. E, ama az evvel arkadaşımızın da dediği gibi ben de bu yoruma katılmıyorum. Yani bence şu an dizinin e, Yağmur'la daha bir e, çekiciliği var, albenisi var. Bırakın bu gençlerin peşini. Abi bu arada Yusuf ve Mina nasıl? İkisine de çoklu çoklu selamlar ve öpücükler. Özledik onları. Yusuf yanımda esneyip duruyor. Uykusu gelmiş galiba. Birazdan kapanışı beraber yapacağız zaten. Abi Rüzgarlı Tepe dizisinin yorumunu da siz söylüyorsunuz. Kusura bakmayın, ona hala alışamadık. Kan Çiçekleri dizisi vasıtasıyla tanıdık. Öyle seviyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Valla bu kadar güzel giden bir diziyi bitirmezler ama konusunu değiştirecekler herhalde. Final yapın lütfen. Bu tatlılardan bizi mahrum etmeyin. Ha, final yapmayın. Zevkle izliyoruz demiş. Azade her şeyi öğrendi. Vay gülün haline. Dizimen her şey çabuk çıkmaya başladı. Final mi olacak? Ya ben de öyle düşündüm. İnşallah olmaz. Ben Fırat'ın Kudret'in çocuğu olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle Sabiha'nın oğlu ve Dilan'ın abisi. Fırat'ın Kudret'in çocuğu olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle Sabiha'nın oğlu, Dilan'ın abisi. Bu da olabilir. Sezon e, yazın bitmiyor mu? Hala çok var. Çok şeyler olabilir. Hoş bulduk dizimen. Dilan bir iş kadını olursa bebek falan yok. Unutalım. Hayallerimiz puf oldu demiş. E, videonun sonuna geldim. Yorumlar da buraya kadardı arkadaşlar. Kapanışı Muhammed Yusuf yapacak.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Güzel yorumlarınız için teşekkürler. Bay bay. Bay bay.